Sadece inanmıyoruz, bunu yaşıyoruz. Gittiğimiz her yerde halkın en önemli talebi artık bu iktidarı bir daha görmemek. Bir daha gece gündüz evimizin içine kadar giriyor, bütün yandaş kanallarda parmak sallıyor.
Bir daha
Gerçi artık onları izleyen yoktur herhalde. Yani o yandaş kanallarda gece gündüz tehdit ediyor ama bir daha unutmuş galiba.
şunu
O verdiği ilk iktidara geldiğinde söylediği sözlerin hiçbirini hatırlamayan bir ülkede seksen dört milyon onların tebaası. Ne derlerse onu kabul edecekler. Sanki padişahlık sistemi var. Yani inanılmaz bir şey.
ama bir daha.
İşte Bahçeli çıkmış Amedspor'a yönelik linç girişimine teşekkür ediyor. Sonra H D P gece gündüz sayıklıyor. Rüyasında da eminim H D P'yi görüyor. Hiç kuşkum yok bundan. Yani Bahçeli H D P'siz tek bir gün geçirmiyor ve kendileri için barajı da indirdiler. Ama o barajı da geçemeyecekler. Bu halk onlara o barajı geçebilecekleri oyu vermeyecekler. Önümüzdeki günler kesinlikle daha aydınlık olacak. Çünkü bizler el ele verdiğimizde, halk olarak bu mücadeleyi birlikte yürüttüğümüzde yapamayacağımız, başaramayacağımız hiçbir şey yok. Malatya'da deprem bölgesi olarak tarihiyle de bence bu sefer Malatya Yeşil Sol diyecek. Yeşil Sol Malatya'ya çok yakışacak. Buna, buna yürekten inanıyorum. Kürdüyle, Alevisiyle, Türküyle, bütün farklılıklarıyla Malatya'da bir yeşil sol rüzgarı, H D P rüzgarı yaratma zamanıdır. Hepimiz bir ay boyunca başka hiçbir iş yapmadan neredeyse bu seçim çalışmasında çalışalım. Hep birlikte olursak emin olun bunu başaracağız. Sakın ola ki şöyle düşünmeyin. Daha önce vekil çıkarmadık. Bu seçim zor bir seçim. İşte ulaşamayız diye bakmayın. Biz bir şeye azmettiğimizde, karar verdiğimizde, istediğimizde başarırız. Bunu yüzlerce kez gösterdik. Kayyımı da atadılar, darbe de yaptılar, onlarca parti de kapattılar, eş genel başkanlarımızı, vekillerimizi rehin de aldılar. Ama bu halk tek bir gün boynunu eğmedi, başını eğmedi, diz çökmedi, teslim olmadı. Direnerek kazandık ve direnerek bunu sonuna kadar ulaştıracağız. Bu gemiyi mutlaka limana ulaştıracağız. Bu konuda sizlere yürekten inanıyorum. Bizler Bizler değişebiliriz ama siz aslında asılsınız. Bizler vekalet alıyoruz sizden. Bu vekaleti devrederiz. Ama sizler ayakta oldukça bize hiçbir şey etki etmez. Vız gelir, tırs gider. İstedikleri kadar konuşsunlar, istedikleri kadar tehdit etsinler, istedikleri kadar baskı yapsınlar. Onların önünde gözünü bile kırpacak bir tek Yeşil Sol Partili, H D P'li bulamayacaklar. on dört Mayıs'ta Yeşil Sol'dayız ve sloganımız da buradayız, birlikte değiştireceğiz. Malatya ile birlikte değiştireceğiz. Malatya'da olacağız. Hep birlikte değiştireceğiz. Kadınlarla, gençlerle, herkesle birlikte bu düzeni değiştireceğiz. Hesap soracağız ve yeni, adil, eşit, özgür bir e, ortam yaratmak için var gücümüzle çalışacağız. Ve unutmayın, şu anda Türkiye'nin her tarafında bir özgürlük rüzgarı esiyor. Bir demokrasi rüzgarı esiyor. Umut çok yüksek ve umudu ilmek ilmek bugüne kadar ördük. Bundan sonra da Cumhuriyeti demokratikleştirmek için kollarımızı sıvadık. Hep birlikte bunu başaracağız. Eş genel başkanlar da burada. Sözü fazla uzatmayayım. Hepinizi ayrı ayrı selamlıyorum. En içten sevgilerimi sunuyorum, gönderiyorum. İyi ki varsınız. Her bici, her bici.
Sayın Meral Danış Beştaş'a konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Aramızda Çevre, Malatya Çevre Platformu da bulunmakta. Onlara da hoş geldin diyoruz. Kürdistan Komünist Partisi Genel Başkanı Sayın Sinan Çiftürek'i konuşmalarını yapmak üzere platforma davet ediyorum.
Spas. Cigerxwîn digot an yekîtî, an yekîtî, an yekîtî. Yan em ê bibin yek, yan jî em ê herin yek û yek. İttifaqa Xebata Azadî û Kurdistanî bi navê we hemû giştiye silav dikin. Dostê hêjan, hevrêyên delal, dostê hêjan, hevrêyên delal, gelê me yê bajarê me yê Şîrînê Meletiyê. Cardi bi navê İttifaqa Azadî û Kurd, Demokrasî we silav dikin, serkeftin ji me giştiye re dixwazim. Em bawerin ki eger erdhej deprem çênewna, em dibin şîna erdhejê da newna vê derê gelekî daha girseyî bûna.
Ji bo wê dema erdhejê da em bixwazin vê derê bûn li Meletê, Semsûrê, Mereş bû. Êşa gelê me çi bû? Bi gotin neyê tarîf kirin. Ger merî bihûnî bi çava. Ji bo wê em car dibêjin li Amedê hetanî Efrînê hetanî Cînderesê ji gelê me re li gelanê me re derbazî ve serê gelê me sax be. Êkî birîndarin em ji wana re demeke pêza lêz em hêvînin ke wê baş bûn. Ez li Semsûrê bûm li gundê Balyan, belkî navan de hinek hûn dizanin gundê Balyan e. Me re gotin ki di erdhejê de me devlet nedî, me afat nedî, me millet dî, me gel dî, me gelê Şirnak dî, Wanê dî, Rihayê dî, İzmir dî, İstanbul dî. Me heta niha digot ki Xwedê zewalê nede devletê, vê şinda em navêjin, em ê bidin Xwedê zewalê nede gel, Xwedê zewalê nede millet. Em İttifaqa Azadî û ya Demokrasiya Kurd dibêjin ki di vê hilbijartinê de yek eger Amed azad nebe, Ankara demokrat nabe. Ev sed salın, sed salın Diyarbakır, Kürdistan ne azade, Diyarbakır, Ankara'sı demokrasi pek nabiye. Ji buna em dibên ki şert û mercê demokrat bûyîna Ankara girêdayî ye Diyarbakır'ê. Em bana gelê Türkiye dikin, bana gel ki hemû gelana dikin dibên ki mil bidin bu azadiya Amedê, bu azadiya Kurdistanê. Em dibên di vê hilbijartinê de İttifaqa Azadî û Demokrasiya Kurd statü ji gelê xwe re dixwazin. Êdî bê statü nabe. Li Rojava statü heye de facto, li Başûr statü heye, li Kurdistana Bakur zî pêşerojê de em statü dixwazin. Dibêjin ya pirsgirêka Kurd bînin meclisê. Baş e ser seran ser çava. Em di meclisê de temsilkarê Partiya Kesk û Sor bi kûr û fere, bi dûrokî bi rojana mesela Kurd çi ye, mesela Kurdistan çi ye, di meclisê de bînin ziman, çareser dibe, nava gerek ziqaqê dize em bidinê. Ziqaq û di meclisê de em bi hev bin, em ê kûr û fere pirsgirêkê bînin ziman. Em dibên ki pirsgirêka me yê mezin asimilasyon e. Asimilasyon tenê ne li ziqaqa kete hundirê mala me, em di mala xwe de jî bi Tirkî diaxivin. Ew ne rûreşiya me ye, ew rûreşiya dewletê ye. İttifaqa me dibêje ki em di dibistanê de hetanî üniversiteyê zanîngehê zimanê Kurd ve zimanê fermî. Ez dirêj nekim, cardi bi navê İttifaqa Azadî û Demokratîk ya Kurd ve hemû giştiya Dikim an serkeftin, an serkeftin. Di sandıqê de em dibêjin Partiya Kesko, Kesko Sol. Sol. Zor spas, ser çavan.
Sinan Çiftürek'e konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Demokratik Bölgeler Partisi Eş Genel Başkanı Sayın Keskin Bayındır'ı konuşmalarını yapmak üzere platforma davet ediyoruz.
Ez jî we bi rêzdarî, bi dil û can, bi hürmet silav dikim, hûn bi xêr hatin, ser seran, ser çavan re hatin. Öncelikle büyük bir deprem felaketi geçirdik. Başta Malatya halkımıza, sizlere çok büyük geçmiş olsun. Yaşamını yitiren insanlarımıza, canlarımıza rahmet diliyor, yaralılara şifalar diliyorum. İnanıyorum ki hep beraber el ele vererek, omuz omuza vererek bizi enkaz altında bırakan bu iktidara karşı da mücadele ederek ve on dört Mayıs'ta da bunlara karşı bunları sandığa da gömerek en büyük tepkimizi de vereceğimize, vereceğinize yürekten inanıyorum. Tekrardan geçmiş olsun Malatya diyorum. Tekrardan geçmiş olsun halkımız diyorum. Tekrardan sizlere, hepimize geçmiş olsun diyorum. Ve inanıyorum ki bu bir ay boyunca evlerimize sahip çıkarak, köylerimize sahip çıkarak, toprağımıza, mahallemize, sokağımıza sahip çıkarak, varlığımıza, suyumuza, her şeyimize sahip çıkarak bizi buralardan, bizi topraklarımızdan, bizi yaşam alanlarımızdan göçertmek isteyenlere karşı da kendi yerlerimizde kalarak, el ele vererek bu zorlu, bu zor süreci de atlatacağımıza ve bu iktidarı da hepimizin başına bela olmuş, halkların başına bela olmuş ve her gün bizlere siyasi deprem yaşatan bu iktidarı da en büyük depremi de on beş Mayıs sabahında hepiniz de göreceksiniz, hepimiz de göreceğiz. Evet, Malatya bu anlamıyla gerçekten önemli bir kent. Malatya'da başarıya ulaşırsak biz bu iktidarı, bu zulüm iktidarını, geleceğimizi karartan, bizlere her gün deprem felaketi yaşatan bu iktidarı Malatya'da, sandıklarda gömdüğümüz zaman inancınız olsun ki bu Malatya'daki tüm Türkiye'ye yansıyacak, tüm Türkiye'ye rengini verecektir. Ve Biz bundan kuşkumuz yoktur ki on beş Mayıs sabahı itibariyle Türkiye'de her kentte ve her yerde umutlar da yeşerecek, birlikte daha özgür, daha eşit, daha onurlu bir yaşam mücadelesinin koşullarını hep birlikte ortaya çıkaracağız. Onun için başta yirmi yıldır başımıza bela olmuş her yanlı ve her yönlü bizi kaosa, bizi kutuplaştırmaya, bizi ayrıştırmaya, bizi çatıştırmaya ve bölmeye başla, bölmeye sürükleyen bu iktidardan kurtulmanın artık zamanı, artık vakti gelmiştir, geçmektedir. Evet, hele hele özellikle deprem bölgesinin en yoğun hissedildiği Malatya'da bu anlamıyla iktidara, A K P, M H P iktidarına en büyük cevabı ve en büyük de- dersi vermek hepimizin boynunun borcudur. Bu anlamıyla özellikle kentten göç eden insanlarımızı tekrar buraya çekmek, toprağına, oylarına, köylerine ve sokağına, mahallesine sahip çıkmaya çağırmak hepimizin boynunun borcudur. Bu anlamıyla özellikle kadınlar ve gençler, tüm halkımıza bu bir ay boyunca hem deprem yaralarımızı saracak ve hem de deprem yaralarımızı sararken de bu iktidara karşı en önemli ve en güçlü cevabı vermenin çalışmasını da emeğini de ortaya koymak elbette ki bu anlamıyla hepimize böylesi bir sorumluluk düşmektedir. İnanıyorum ki hem buradaki halkımız hem Malatya'daki halkımız ve canlarımız bu seferberlik ruhuyla bu bir aylık sürece A K P ve M H P zulüm iktidarını Malatya'da gömecek ve Yeşil Sol'un zaferiyle taçlandıracak. Onun için diyoruz ki biz Emek ve Özgürlük İttifakı'yla geliyoruz. Kürt Özgürlük ve Demokrasi'yle ittifak, ittifakıyla geliyoruz. Türkiye'de ezilen kesimlerle, bütün halklarla, bütün inançlarla, bütün özgürlükçü güçlerle geliyoruz. İttifak kura kura, birleşe birleşe, bütünleşe bütünleşe geliyoruz ve zafer Yeşil Sol'un olacağına inanıyoruz. Bu duygularla tekrardan hepinizi saygıyla, sevgiyle ve hürmetle selamlıyorum.
Konuşmalarından dolayı Sayın Keskin Bayındır'a teşekkür ediyoruz. Yeşil Sol Parti seçim büromuzun açılışı yapılacaktır. Açılışı yapmak Başlayalım. Haydi hayırlı olsun. Şimdi bir alkış.
Gel dixwazin serbestî, bimre bimre bindestî. Em hemû gelên bindest, em dijminê zordestî. Em hemû gelên bindest, em dijminê zordestî.
Değerli arkadaşlar, açılış programımız burada son bulmuştur. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ederim.